Herkese merhabalar. Bugün yine bir karalamadan çizime, karalamadan resime videosu çekeceğiz. Ayşegül'e hemen bir kalem veriyorum. Ayşegül bir şeyler karalasın. Ondan sonra onu bir resime çevirmeye çalışacağım.
<laughs>
<laughs> Zorlaştırmaya çalışıyorsun galiba işimi.
Evet. Bitti.
Hadi kalk bakalım o zaman bittiyse. Şimdi ben yerimi alayım. Ne yapsam Ayşegül?
Ben bilmiyorum. Bir şey çeviriyorsun ama ben neye çevirdiğini anlayamadım. Benim aklıma bir şey geldi.
Nasıl bir şey geldi?
Söyleyemem.
Söyle canım.
Gözler. İki tane göz.
İşte ben de göz yaptım zaten. Gözlerin içerisi böyle başı dönmüş birazcık bunun.
Ben de düşündüm.
Şimdi şu burnu olsa desek. Şuradan bir burun çıkartmaya çalışacağım. Sanki bir arının
Bunu
yüzüğüymüş gibi.
çok gerçekçi yapıyorsun baba. Ben de bu kadar gerçekçi yapmıyorum. Bu sefer biraz karalamayı zorlaştırdım.
Evet, bayağı zorlaştırdım.
<laughs> Aa, güzel oldu da şuraları neye çevireceksin? Benim aklımda bir şey var ama belki bir şeye çevirebilirsin.
Arıların antenleri oluyor ya. O da onlar olsun bari.
Şurayı ne renge boyayacaksın?
Ne renge boyayalım?
Bilmem.
Şurası ağzı gibi olsun dedim işte.
Burası neresi mesela?
Bunu da şöyle siyaha boyayalım.
Ağzın içi mi orası?
Şurası ağzının içi olsun.
Burası ağzının içi. Ben daha farklı bir şekilde düşünmüştüm. Şurası ağzının içi. Dışları o renk, dışları siyah boyayacağız. İçini de kırmızıdan dil yapacağız. Öyle düşünmüştüm ben.
Dudağı gibi oldu baksana böyle. Şöyle yapalım. Şurayı siyaha boyayalım.
Ben keşke burayı sarıya boyasaydım çünkü sarı sarı olacak. Sarı sarı.
Burayı siyah mı yapalım diyorsun?
Bence.
Tamam, şöyle yaparız.
Evet. O da olabilir. Daha fazla yapsaydım başka bir çözümü yoktu.
Ona da bir çözüm bulurduk.
Bence yoktu.
Şurayı sarıya boyayalım. Sarı siyah sarı siyah oluyor ya üzerleri. Farklı sarılar onlar aşkım.
Biraz daha bölsem mi diye düşünüyorum ama.
Bence böyle. Böyle güzel oldu.
Burayı komple siyaha mı boyayalım?
Bence ya böyle daha güzel gözükür. Ama boyaması biraz uzun sürer.
Orasını hızlandırırız videonun.
O da olur.
Şuraya dil mi istemiştin sen?
Bence öyle. Daha güzel gözükür diye düşündüm ben.
<laughs> Al bir tane dil yapalım oraya.
<laughs>
Şuralarda biraz çizgiler yapsak. Ayşegül. Bitti tatlım.
Wow.
Güzel bir arıcık oldu.
Çok güzel olmuş.
Buradan gözüküyor mu ona da bir bakayım. Evet, kameramızda da gözüküyormuş. Karalamamız buna dönüştü arkadaşlar. Başka karalama videoları da yapacağız.
O kadar güzel.
Ayşegül şuradan bir elini uzat da el salla bakalım. Görüşürüz. Videolarımızı takip edin. Abone olun bize.